Omurgalılar. Omurgalıları biz 5 sınıfa ayırıyoruz. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Omurgalılarda balıklar kalpleri 2 odacıklı, solunum organları solungaç, boşaltım maddesi amonyak. Kurbağalar kalpleri 3 odacıklı, solunum organları akciğer ve deri, boşaltım maddesi üre. Sürüngenler kalpleri 3 odacıklıdır. Boşaltım maddesi ürik asit, solunum organı akciğerdir. Kuşlar kalpleri 4 odacıklı, solunum organları akciğer, boşaltım maddesi ürik asittir. Memeliler kalpleri 4 odacıklı, akciğer solunumu yaparlar, boşaltım maddesi üredir. Değişken ısılı soğukkanlı canlılar. Vücut sıcaklığı ortam sıcaklığına göre değişir. Kurbağa ve sürüngenler. Sabit ısılı sıcakkanlı canlılar. Vücut sıcaklığını sabit tutan canlılardır. Kuşlar ve memeliler. Kuşların akciğerlerinde hava keselileri, memelilerin akciğerlerinde ise alveol vardır. Virüsler. DNA virüsleri ve RNA virüsleri olarak ikiye ayrılırlar. Enzimleri yoktur. Bu nedenle başka canlı hücrelere ihtiyaç duyarlar. Virüslerin kalıtım maddesine genom denir. Canlı hücre dışında kristalleşirler. Yapıları kalıtım materyali ve protein kılıftan oluşur. Bakteri virüsüne bakteriyofaj denir. Antibiyotiklerden etkilenmezler. Alkol, radyasyon, ultraviyole ışınları ve yüksek sıcaklıktan etkilenirler. Burada bir bakteriyofajın yapısını görüyoruz arkadaşlar. DNA'sı var. Baş kısmında protein kılıfı var. Kuyruk kısmı var. Tutungaçları var. Bağışıklık, doğal bağışıklık canlının doğuştan kazandığı bağışıklıktır. Sonradan kazanılan bağışıklık, aktif bağışıklık hastalığın geçirilmesi ya da aşı ile sağlanır. Kandaki antikor miktarı birinci aşılamadan olduğumuzda ikinci aşılamada daha fazladır. Çünkü artık ne oluyor? Aşı olduğumuzda o mikrobu tanıyoruz. Ya da hastalığı geçirdiğimizde. Pasif bağışıklık hastalık sırasında tedavi amaçlı kişiye antikor içeren serum verilir. Hasta olduğumuzda bize serum takılıyor. Sonra iyileşiyoruz. Antikor var serumun içerisinde.